Bugün az kalsın hayatımı kaybediyordum. Bugün ölümün yüzüne baktım gerçekten. Her zamankinden farksız bir pazartesi günüydü ve normal işimde gücümdeydim. Takılıyordum, rahattım, her şey yolundaydı. Evden çıkmadan önce bulaşıkları yıkayayım dedim. Dışarıda birkaç tane işim vardı. Postaneye gidecektim, birkaç arkadaşımla görüşecektim. Ardından bulaşıkları yıkarken masamda enteresan bir şey fark ettim. Eve ilk taşındığımda aldığım büyük bir mumum vardı bir cam kavanozun içinde. Ve mum bitmişti. Mumun ip kısmı bitmişti en azından. Mumu yakamıyordum artık. Geriye sadece yani mumun kendisi kalmıştı birazcık. Ve o kavanozun benim için ne kadar kullanışlı olabileceğini fark ettim. Dedim ki ben bunu bir temizlemem lazım. Kazımak zor geldi çünkü kazımak için kullanabileceğim bir alet edevatım açıkçası yok. Yani sonuçta burası bir öğrenci evi ve yeni taşındığım için de mutfağımdaki malzemeler tam değil açıkçası. Bir şeye ihtiyacım olduğunu fark etmem bazen çok uzun sürebiliyor. Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken dedim ki ben ocağı yakayım. Elektrikli ocak, gazlı değil. Ocağın üst, ocağı altı sıcak. Dedim ki oraya koyayım ben bunu. Zaten başında duruyorum. Bir şey olmaz. Bu birazcık erir. Biraz eridikten sonra temizlemek daha kolay olur. Böyle bir risk aldım. Sonrasında baktım erimeye başladı. Parçalar düştü falan ve aklıma şu dank etti. E, mum dediğimiz şey hani gaz olup uçup gidiyor. Ben neden bunu temizlemekle uğraşayım ki? Bu burada dursun, ısınmaya devam etsin. Bu ısındıkça bu eriyecek. Bütün parça eriyecek ve bu gaz olacak, uçacak, gidecek. Geriye tertemiz bir cam fanus kalacak benim için. İnanılmaz bir fikir gibi geldi. Her şeyde kontrollüydüm. Hani bir sıkıntı çıktığı anda müdahale edebilecek durumdaydım veya onu kenara alabilecek bir durumdaydım. Bir yandan da işte diğer bulaşıklarla uğraşacaktım. Dedim ki hani bu eriyor zaten, ben bir lavaboya gidip geleyim hızlıca. Lavaboya girdim. İşimi hallediyorum. Bom diye bir ses geldi mutfaktan. Hemen geri döndüm mutfağa ve yangınla karşı karşıyaydım.
Şu anda bu videoyu geç çektiğimin farkındayım ama fark edeceksiniz ki hala odamdayım. Demek ki işler o kadar da kötü gitmemiş. Hemen o mutfağımda ayakta dururken mutfak hemen mutfak hemen şurada. Yani üç metre uzağımda. Hemen en yakınında ne var diye baktım. Bir sweatshirt'üm vardı. Aldım sweatshirt'ü hemen ateşin üstünü kapattım. Havayla temasını kestim. Ocağın altını kapattım. Her taraf, bütün ev duman altı. Dolap molap her taraf mahvolmuş. Sonrasında işte hemen geldim. Camımı açtım ve yere yattım. Dumandan etkilenmemek için. Ve yerde yattığım sürede tabii ki de, tabii ki de meditasyon yaptım. Vaktimi boşa harcayamam çünkü. Orada da meditasyon yaptım. Bütün duman çıktı ve herkesin yapacağı şeyi yapıp ben de annemi aradım. Dedim ki ben burayı nasıl temizleyeceğim? Yine birisi öldü galiba mahallede. Neyse, sıkıntı yok. İnanılmaz bir deneyimdi. Gerçekten enteresan bir deneyimdi. Kendimle gurur duyuyorum diyebilirim. Yaptığım aptalca, aldığım aptalca kararlardan ziyade kaos anında sakin kaldığım, işte o an donup kalmadığım, kapıyı açıp yangın var diye bağırıp kaçmadığım için gerçekten çok enteresan bir andı. Ve bir önceki videoda anlattığım şeylerde ne kadar haklı olduğumu ve hala ne kadar fazla eksiğim olduğunu görmüş oldum. Çünkü bu sadece tecrübesizlikten, işte umursamazlıktan verilen hatalı bir karar değildi. Ben gerçekten çok basit, çok basit ve çok uzun sürmeyecek bir iş için ve kendi istediğim için aslında ben o kavanozu gerçekten kullanmak istediğim için temizliyordum. Bak kimse onu temizlememi söylemedi. Onu direkt atabilirdim, onu orada da bırakabilirdim. Ben tamamen kendi özgür irademle onu istediğim için onu temizlemeye çalıştım. Ve onu temizlerken üşendim. Uğraşmak istemedim. Ne oldu? Günün sonunda kavanoz da patladı. Ve bu bana gerçekten mental sağlığın ne kadar önemli olduğunu, bir şeylere gerçekten üşenmemek gerektiğini tekrar hatırlatmış oldu. Çünkü bu hayatın birçok alanında karşılığı görülebilecek bir şey aslında baktığınız zaman. Hani yangın çıkmadan önce tehlikenin farkında mıydım? Kesinlikle farkındaydım.
Bir şey olmaz dedim. Üşendim. Kontrol edebilirim ya dedim. Günün sonunda kontrol ettim mi? Böyle şeyler yaşanmasına gerçekten gerek yoktu hani. Burada büyük büyük konuşmaya gelmedim. Tabii ki de çok hani olay anında olmasa da olay geçtikten sonra hani ellerim titredi, böyle bir kendime gelmem bir yirmi dakika yarım saat bir şeyler sürdü en azından. Ve benzer şeyleri aslında hiç farkında olmadan hayatın birçok alanında bence her gün yaşıyoruz. Birçoğumuz da yaşıyor. Birçoğumuz hayatta çıkacak yangınların, o ufak kıvılcımların farkındayız. Bunları görüyoruz. Ya bu herhangi bir şey olabilir. Gerçekten herhangi bir şey olabilir. Mesela kötü bir ilişki olabilir. Ertelediğimiz herhangi bir iş olabilir. İyi olmayan bir çevre, iyi olmayan bir arkadaşlık olabilir. Yapılması gereken, yetiştirilmesi gereken bir proje, iş olabilir. Hani hayatımızda değişim, kontrol veya özveri isteyen, bunu yapmadığımız herhangi bir şey olabilir mi? Gerçekten herhangi bir şey olabilir. Ama bazen bir katalizör gerekir bu değişimler için. Hani zeki adam hatalarından ders çıkartır, bilge adam başkalarının hatalarından ders çıkartır. Umarım siz izleyen kişiler bilgi olan kişiniz, kişisinizdir ve bu söylediklerime kulak verirsiniz. Çünkü ya bu videoların birazcık da amacı bu gerçekten. Hani biz çünkü hayatımızda fark etmeden kendi yangınlarımızı başlatıyoruz. Aynı bugün benim başıma gelen gibi. Bu herhangi başka bir şey olabilir. Her şey uygulanabilir bu. Çünkü çoğunlukla biliyorum. Çünkü bende de oldu. Bende de olduğu için şöyle biliyorum. Tehlikenin geldiğini hepimiz sezebiliyoruz. İşte bir şey eksik yaptığımızı, bir şeyin teslim tarihinin geldiğini, bir konuşma yapmamız gerekir bazen birisiyle. Ama o konuşma korkutucu gelir, zor gelir, konuşmayı erteleriz. Bunu birçoğunuzun yaptığını biliyorum çünkü ben de yaptım bunları. Ve bu tarz şeylerin değişmesi için hayatınıza bir yangın çıkmasını beklememeniz lazım. Bazen o yangın çıkmadan, bir şeyler yanıp kül olmadan eyleme geçmek gerekiyor.
Bugün gerçekten ölümle yüz yüze gelmek enteresan bir deneyimdi. Bu genelde insanların planlayarak yaptığı bir şey değildir. Aa, mesajlar geliyor ardı ardı. Bunu nasıl sessiz alacağım? Herhalde direkt bilgisayar sessiz alsam olur. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Hayatınızdaki çıkabilecek yangınların farkında mısınız? Farkında olduğunuza eminim çünkü ben farkındaydım ve çok da ekstra bir şey gerektirmiyordu bunun farkında olmak. Sadece belki kibir, belki üşengeçlik, belki birazcık korku. Asıl yangına sebep olan şeyler olaylar değil, bizim bunu önlemek için doğru adımları atmamamız. Ve lütfen hayatınızdaki bu küçük yangınları hafife almayın. Çünkü hafife aldığında o yangınlar büyüyor. O yangınlar büyümemeli ve siz bu yangınlar başlamadan önce bir müdahalede bulunmalısınız. Bir yangın çıktığı zaman donup kalan veya kaçan kişi olmayın. Derin bir nefes alın. Yangını söndürmek için ne yapılması gerekiyorsa onu yapın. Çünkü her ne kadar önlenebilir şeyler olsa da bazen de öngöremeyeceğimiz, belki de yanmadan önleyemeyeceğimiz yangınlar gelecek karşımıza. Bundan, bunun için de hazırlıklı olmak gerekiyor. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videonun geç yüklenmesi sizin için bir problem olmamıştır. Kendinize dikkat edin. En çok kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Düşmez kalkmaz bir Allah. Görüşmek üzere.